Azerbaycan topraklarında geçici olarak konuşlanan sözde Rus barış güçlerinin Azerbaycan madenlerin yağmalanmasına ve çalınmasına yardım etmesi, Azerbaycan'ın denetlemesine engel olması sonrası Azerbaycan halkı tarafından Şuşa Hankendi yolunun kapatılmasıyla başlayan eylem devam ediyor. Azerbaycan sivil toplum kuruluşları ve ekoaktivistleri tarafından organize edilen eylemde Azerbaycanlılar geceyi bölgede geçirdi. Yağışa, soğuk havaya aldırmayan Azerbaycan halkı, Rus askerlerinin karşısında sabaha kadar durdu. Eylemciler, sözde Rus Barış Gücü Komutanı Andrei Volkov'un bölgeye gelmesini talep ederken, Volkov gelene kadar eylemin devam edeceğini bildirdiler. Eylemcilerin sayısının bugün daha da artacağı kaydedildi. Rus askerlerinin Azerbaycan halkına zor kullanması sonrası bölgedeki Azerbaycan askerleri de devreye girdi. Kendilerine belirlenen hattın ilerisine geçen Rus askerleri Azerbaycan özel kuvvetlerin engeliyle karşılaştı. Azerbaycan askerleri, belirlenen hattı geçen Rus askerini geçmemesi gereken hattın dışına çıkardı. Hankendi'ndeki ayrılıkçı rejimin temsilcileri Azerbaycanlıların Laçin koridorunda düzenlediği eylemle ilgili görüşmek istedi. Ancak Azerbaycan'ın Karabağ ekonomik bölgesinde geçici olarak konuşlanan sözde Rus barış güçleri, ayrılıkçıların görüşme talebini olarak reddetti. Ermeni Hraparak gazetesinde yer alan haberde, sözde rejimin Güvenlik Konseyi Sekreteri Vitali Balasanyan ve Hankendi'deki ayrılıkçılar eyleme katılanlarla konuşmak istediği belirtildi. Ayrılıkçıların taleplerinin reddedildiği ve eylem yönüne gitmelerine izin verilmediği aktarılan haberde, Rus barış güçleri, eylemi zorla durdurmayacaklarını söyledi. Yukarıdan talimat aldıktan sonra ne yapacağımızı bileceğiz dediler denildi. Tüm Azerbaycan Halk Cephesi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Elçin Mirzabeyli, Laçın Şuşa Hankendi yolunda yaşananlara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Azerbaycan'da faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları temsilcileri, blog yazarları ve gazeteciler tarafından düzenlenen protestonun nedenlerinin herkes için açık olduğunu belirten Mirzabeyli, eylemlerin süresinin yalnızca Rus barış güçlerinin yeterli tepkisine bağlı olduğunu kaydetti. Azerbaycan topraklarında eylem yapıldığını vurgulayan Mirzabeyli, mevcut koşullarda Azerbaycanlı ekolojistlerin topraklarımıza girmesine izin vermemek Rus barış güçlerinin gösterdiği yasadışı bir adımdır. Zira barış güçlerinin hukuka aykırı davranışları, ayrılıkçı örgütlerin Azerbaycan'a yönelik sürekli provokasyonlarının engellenmemesi ve Azerbaycan'ın doğal kaynaklarının hukuksuzca yağmalanması Azerbaycan tarafının uygun adımları atmasını zorunlu kılmaktadır. Bir bütün olarak, Rus barış güçlerinin şimdiye kadarki davranışları, 10 Kasım bildirisinin ilkelerine, barışı koruma faaliyetlerine ilişkin Birleşmiş Milletler doktrinine veya Güvenlik Konseyi kararının ilgili hükümlerine uymuyor dedi.
Barışı koruma görevlilerinin tüm uluslararası belgelerdeki temel şartlarından biri ve hatta birincisi olan bulundukları topraklar üzerinde egemenlik haklarına sahip olan devletin mevzuatına uymaları ilkesine uymadığını vurgulayan Mirzabeyli, bu açıdan bakıldığında, yabancı uyrukluların Azerbaycan topraklarına hukuka aykırı olarak bırakılması, silah ve mühimmatın nakledilmesi, Azerbaycan vatandaşlarının ve devlet kurumlarının temsilcilerinin ülkelerine dönmesine izin verilmemesi barışı korumanın tüm ilkelerine aykırıdır. Faaliyet ve ayrıca Rus Barışı Koruma Birliği'nin önünde belirlenen hedef ve görevlerle tamamen uyumsuz diye konuştu. Azerbaycan'ın yasal toprakların yabancı unsurların hakimiyetine girmesine ve ilgili yasa dışı kararlar almasına asla izin vermeyeceğini yeterli bir tepkiyle gösterdiğini aktaran Mirzabeyli, barış güçlerinin faaliyetleri bu bağlamda devam ederse elbette eylemler de devam edecek ve taleplerimizin karşılanmaması halinde karşılık gelen eylemlerin daha sürekli ve daha geniş ölçekte gerçekleşmesinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiçbir Azerbaycanlı bugünün gerçeklerinden ve barış güçlerinin faaliyetlerinden memnun değil dedi. Diğer yandan Ermeni medyası, 3 Aralık'ta Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bir sonraki talebini yerine getirdiğini belirtti. Paşinyan'ın büyük bir ağır askeri teçhizatın Hankendi'nden çekilmesini emrettiği aktaran Ermeni medyası, Paşinyan, Hankendi'ni terk ettiğini göstermeye çalıştı. Ancak bu küçük düşürücü adım Paşinyan'ı kurtaramadı. Sadece, birkaç hafta sonra, Laçin koridorunda eylem yapan Azerbaycanlılar yolu kapattı denildi. Öte yandan Kazakistan'ın ardından Özbekistan da Rusya Devlet Başkanı Putin'in önerdiği Kremlin ile gaz birliğine girmeyi reddetti. Özbekistan Enerji Bakanı Mirza Mahmudov, gaz karşılığında siyasi koşulları asla kabul etmeyeceğiz dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Türkiye-Azerbaycan-Türkmenistan Devlet Başkanları 1. Zirvesi dolayısıyla Türkmenistan'a gidiyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un davetine icabetle, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in iştirakleriyle yarın Avaza'da, Türkiye-Azerbaycan-Türkmenistan Devlet Başkanları 1. Zirvesi düzenleneceği belirtildi. Zirvede, ticaret, enerji ve ulaştırma başta olmak üzere, dost ve kardeş üç ülke arasındaki işbirliğinin her alanda daha da derinleştirilmesine dair atılacak adımların ele alınacağı ifade edilen açıklamada, zirve vesilesiyle, mezkûr alanlarda işbirliğinin AHDİ zeminini kuvvetlendirecek muhtelif anlaşmaların imzalanacağı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da zirve marjında ikili görüşmeler gerçekleştireceği kaydedildi.
Diğer yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 293. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus işgalcilerin, yaralı askerlerine nitelikli tıbbi bakım sağlamak için geçici olarak işgal altındaki Ukrayna topraklarındaki sağlık ve tatil tesislerinin altyapısını kullanmaya devam ettiğini belirtti. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin ise düşmanın personel, silah ve askeri teçhizatın bulunduğu bölgelere 5 saldırı düzenlediği aktarılan açıklamada, Ukrayna Savunma Kuvvetleri'ne ait füze birlikleri ve topçu birimleri, Rus işgalcilerin yoğunlaştığı 2 kontrol noktasını ve 6 bölgeyi, yakıt ve yağ depolarını vurdu denildi. İngiltere Savunma Bakanlığı, Kremlin'in Başkan Putin'in geleneksel yıl sonu basın toplantısını yapmayacağını doğruladığını, bunun Putin'in 10 yıl sonra ilk kez yıllık toplantıyı düzenlememesi olduğu belirtildi. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, olağan telefon görüşmeleri de bu yıl gerçekleşmedi. Basın toplantısı, Putin'in halkla ilişkiler takviminde önemli bir demirbaş haline geldi ve sık sık Putin'in sözde dürüstlüğünü göstermek için bir fırsat olarak kullanıldı. Sorular neredeyse kesinlikle önceden incelenmiş olsa da, iptal büyük olasılıkla Rusya'da savaş karşıtı duyguların yaygınlığına ilişkin artan endişelerden kaynaklanıyor. Kremlin yetkilileri, Putin'in katılacağı herhangi bir etkinliğin özel askeri operasyon hakkındaki onaylanmamış tartışmalarla kaçırılma olasılığı konusunda neredeyse kesinlikle son derece hassaslar denildi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü ise Rus kuvvetlerinin, Kırım'daki birliklerini desteklemek için yeterli altyapıya sahip olmadığını belirtti. Rus askeri blog yazarlarının Sivastopol'daki Deniz Klinik Hastanesi'nin yaralı Rus personel için kan bağışı sıkıntısıyla karşı karşıya olduğunu iddia etti. Blog yazarları, hastane personelinin Rus askeri komutanlığına kan alımı için ticari olarak sağlanan malzemelerin bulunmadığını bildirdiğini, ancak sorunun düzeltilmesi için herhangi bir destek almadığını iddia etti. Eksikliğin, 2022'de kan nakliyle ilgili materyaller için bütçe hükümlerinin bulunmamasından kaynaklandığı bildiriliyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişiminde, Rusya'nın enerji altyapısını vurmasıyla birlikte başlayan ve Ukrayna halkını ciddi enerji kriziyle karşı karşıya getiren konu hakkında Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba açıklamalarda bulundu. Bakan Kuleba, Ukrayna'daki genel elektrik kesintisinin gerçekçi bir senaryo olduğunu aktarırken, ülke karanlığa gömülse dahi halkın ülkeyi toplu halde terk etmeyeceğine inandığını söyledi.